Evet arkadaşlar, bugün sizlerle spor yapacağız.
Gel
Anne kardeşimle. Kardeşim şimdi gelecek. Gel.
Geldim abi.
Kardeşim de burada. Bunlarla birlikte spor yapacağız.
Arkadaşlar ben 30 yıldır kas yaptığım için bakın.
Neyse arkadaşlar, spora geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bir. Bir şey düşüyor. Şunu şuraya koyayım kamerayı.
Arkadaşlar şimdi bu benim spor eğitimim.
Hocası. Neyse hadi. İstediğin yerde
Hocam ilk şu sporu yapalım bence.
Bak onu saniye.
Evet.
Burada onu burana birazcık daha git. Bak koltuğun burasına kadar gel lazım. Git öne, git öne öne. Git. Git. Git git git. Kal.
Eren düzgün durun.
Ne yapıyorsun lan?
İlk yapıştık.
Ne çekeceğim arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar, biz spora daha dün başlamıştık.
Ya nasıl tek yemiyor bu çocuklar ya?
Ya nasıl bugün başladık lan?
Dün kaç ay sonra başlamıştık?
Bir ay sonra başladık. Ama spor salonuna gideceğim, fazla gelişim yok.
Çok Eren yiyor ya. Eren odanda yapar mısın sporu?
Yani.
Burada onu böyle değil, böyle yapacaksın.
Ben böyle yapacağım.
Eren odanda yapar mısın sporu?
Bobini Gusini. Ya burada yer yok.
Oo!
Gel. Spor yap. Sabır var. Bilmiyorum.
Bir.
Ben mekik çekemiyorum lan.
Böyle olanlar da oluyor. Ya. Böyle olanlar da olmuyor işte.
Cengiz. Kaç çekemiyorsan mekik çek. Tamam, mekik çekersen şınav çek.
Çekiyorum. Bak.
Sağdan girdi.
Ananı sikeyim. Beni uzaya yapıştırdın.
Cengiz! Spor yap.
Arkadaşlar niye ben bu kadar büyüğüm?
Spor yap. Yoksa atarım odada.
Arkadaşlar şimdi daha da büyüdüm.
Girdi.
Hadi.
Oh.
Lan hadi.
Oha bayağı büyüdüm.
Adam akıllı spor.
Burası benim olsun. Şuna böyle mi çekiliyor? Ne yapıyorsun oğlum?
Şunu şuraya koydum. Kamerada görünmüyor.
Ben bunda spor yapıyorum bak. Ben bunda spor yapıyorum, şaka mı? Abi ben bunda spor yapıyorum, şaka mı?
Sen kaldırmak istiyorsun.
Arkadaşlar şaka mı ya?
Şunda. İşte in.
Görükmüyor.
Üst katta var, üst kat.
Lan yapma!
Bunu yapınca ne alakası oluyor sporun?
Ah. Ah. Abi senin çantan o kadar mı ağırdı lan?
Ağır ya.
Ah. Ah.
Aynen.
Uf. Katman kayası taşıyorum. Ayağım. Ayağım. Evet arkadaşlar.
Kalkıyor
Kamera düştü.
Double jump.
Yukarı var, dikkat edin yukarıya.
Ben
Abi. Ha adam ebesininkinden buraya sıkıyor ya. Ebesininkinden buraya sıkıyor ya.
dur ya.
Anne! Formam buradaymış.
Dur alıp geliyorum.
Anne formamı buldum.
Bir de hani şey deniz eşyaların olduğu yerdeymiş.
Evet arkadaşlar. Buna
Arkadaşlar bu da benim çantam.
Yapma.
Bıçaklamışım intikam alıyor.
Ben sonra
Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar şu da bizim kedimiz. Kedimiz göstereyim. Göstereyim, bu da bizim kedimiz. Evet arkadaşlar bu da benim.